Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi e, okula gideceğim. Yani pazartesi olduğu için normalde bir dakika saate bakayım. Saat on bir on beş. Şimdi saçımı yapacağım. Yemek yiyeceğim. E, tabii saçımı yapabilirsem şimdi iki saat bir de saçıma mı uğraşacağım. E, yemek yiyeceğim. Ondan sonra üstümü giyeceğim. Sonra Güllik'le beraber e, gideceğiz okula. Otobüsten. Neyse. Sosyal anksiyetem tuttu yeter. Yeter. Kombinimin şekili şaka mı? Şimdi Efe de bana fotoğraf çekiyor. <laughs>
Tamam koyayım.
Saçımı yapamadım. Olmadı. Yani e, ne anlatayım başka? O yüzden şöyle şundan takacağım ya da normal bağlayacağım. Arkadaşlar gel Efe YouTube çekiyorum hadi. Gel YouTube çekiyorum. Şimdi ben gideceğim. Efe de benimle fotoğraf çekilmek için üstünü giydi. Dur kalk bir sen oturma. Sen geri git şöyle. Üstünü göstereyim. Böyle. Efe de ilkokul üstünü giydi. Benimki de benimki neydi?
Bekle tamam.
Evet benimki de Behçet Canbaz.
Bakın.
Şimdi ben okula gidiyorum. <gasps> Oh my god. <laughs> Sen mi yedin mi ya? Neyse ben gidiyorum işte bu kadar. Saçımı yapamadık.
Ya ama geri kalmış.
Evet.
Şimdi YouTube videosu çekiyoruz.
Hadi bakalım lise yolcusu kalmasın yavrum.
Bakın suyumuza.
Evet bizim çocuklarımız aynı.
Ne yazayım?
Lisenin şarkısını koy Cengiz Kurtoğlu. Ben gidiyor bye.
Ben de gidiyorum. Bye.
Arkadaşlar hepinize merhaba.
Zam çek.
<laughs> Tamam çekmiyorum ya. Sus, YouTube yapıyoruz burada.
At beş
Hat beşe binmeyecekmişiz. Şimdi Gullik'le okula gideceğiz.
Bu da gidiyor.
Bununla aynı sınıftayız.
İçinde Be Behçet Canbaz öğrenci.
Biz bununla aynı sınıftayız sanıyorduk. Aynı sınıfta da değilmişiz. Hepinize merhaba. Şimdi Guliyev'le okula gidiyoruz. Ee, Guliyev havalı görünme taktikleri yapıyor. Çantasını bir tane omuz. <laughs> Şey, hocayı e, çantayla sıra <laughs> ve e, derste de sakız çiğneş. E, ne? Saat kaç? Saat on iki dokuz. Biz eğer bu yere gidersek çok erken gideceğiz ha.
on iki kaç?
on ikiyi dokuz geçiyor. O yüzden yapacak bir şey yok.
Zaten erken gitmemiz gerek.
Tamam da ders birde yarım saat kala gitsek okey. Neyse.
Bir de değil oğlum, on iki buçuk.
Hayır.
Evet.
Birde.
on iki buçukta başlıyor.
Hayır. Salak salak konuşma.
Oğlum on iki buçuktan altı elliye. Bugün kaçta çıkacağız?
Hayır salak. Bugün bugün birde gideceğiz, üçte gideceğiz.
Bugünü biliyorum normalde.
Normalde zaten şeyde. Hayır. Şimdi maalesef gene aynı sınıftayız. Aynı okulu bırak, aynı sınıfa yeter. Buraya peşin bırak.
Ne istiyorsun kardeşim ya benden ya? Ne istiyorsun diyorum ya.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Azerbaycan'dan salam. <laughs> Şimdi Guliyev Salah yüzünden millet kalkıyor diye bize kalktık. Üstünde Behçet forması vardı. Şimdi biz kalktık ama onlar başka yerdeydi. <laughs> Biz de yerimizden olduk. Tecrübe oldu. Yapacak bir şey yok.
Mal mal hareketler yap.
Mal mısın? YouTube çekiyorum. Guliyev kızlar yazarsa o zaman bana teşekkür edersin. <laughs> Şimdi benim sayemde doğru indik. Benim gibi zeki bir arkadaş sahipsin. Şükretmelisin. Salak nereye gidiyoruz? Karşıya geçmeyeceğiz mi? Ama burada bir şey diyeceğim. Yol çalışması yapıyorlar. Buradan biz nasıl geçeceğiz kanki? Ani düşünmüyorum. Just for...
Duvarı pompalıyor.
Of of of. Yine kafamda bir şey var yine. Uçuşlar ne? Makbul'ün oradan girek. Saat kaç? Saat on iki yirmi.
Saat telefon nerede?
Diyorsun Guliyev. Kız gördüğün için heyecanlı mısın?
Evet.
Koşarak gitmelisin. Guliyev koşarak gitmelisin.
Aa, duruyorum, ne yapacağım?
Ha? İlk günden havalı olacağız, şöyle olacağız, böyle olacağız dedikten sonra millete cıvık cıvık hareket yaparken <laughs> Ay düşünmüyorum. Bu video çok uzun olacak. Ben bunu iki saat nasıl editleyeceğim? Şimdi sınıf listesi asmışlar. Sınıf listesini bizim okuldaki Fatih'e bağlıydı ya.
Onu nasıl becerdin?
O yüzden oldu. Neyse. Şimdi bizim Guliyev'i de aynı sınıfta sanıyorduk. Aynı sınıfta değilmişiz. Guliyev H sınıfında, ben G sınıfındayım ama gene istemediğim kişilerle aynı sınıftayım.
Allah'ıma şükürler olsun. Bir dakika lan benim şubem he mi?
Evet. H benimki G.
Kaçıncı kata?
iki. iki bizim sınıflar yan yana herhalde. Maalesef. Hepsi Guliyev yüzünden. Arkadaşlar merhaba. Şimdi B sınıfından Sümeyye'yi bulduk. Allah şükürler olsun. <laughs> YouTube kanalıma abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Şu anda beş abonem var.
Oo.
Allah arttırsın.
Amin.
Neyse. Biz çok erken gelmişim, bekliyoruz. Bir saat on dokuz geçe geldik.
Ben yarım saat önce geldim.
Efekan. Yok. İçerideyiz Rıza Baba. Arkadaşlar Guliyev bulduk. Şimdi eve gidiyoruz. Neyle gideceğiz? Guliyev neyle gideceğiz?
Aynen.
Spasiko. İşe gittik geldik derse. Sizin telefon topladılar mı?
Yarın görüşürüz.
Guliyev.
Ne?
Telefon topladılar mı?
Evet.
Bizim toplamadılar.
Yemin et.
Vallahi toplamadılar.
Bize de bir iki çocuk vermedi hoca dedi bir şey olmaz.
Efekan burada. Lan şeyler nerede? Kızlar kayboldu bir dakika. Bye.
Lan düştü diye hemen bakıyor.
Kızlar kayboldu. İçim sızlar.
<laughs> Neyse. İşte e, derste hiçbir şey yapmadık bu arada. Bizim sınıf hocası geldi iki ders. Onlarla tan- onunla tanıştık.
Bizim yarın son iki ders beden.
Bizim bugün son ders bedende. Beden hocası geldi. İsmi nesin beden hocasının?
Bilmiyorum ki.
Erzurumluymuş eğer aynı kişiyse. Acaba şeyler bedava mı?
Neyle?
Sadece otobüsler mi bedava?
Ne bileyim ben.
Tramvay falan bilmiyorum ki.
Otobüsle gittik işte.
Tamam otobüse gidelim diyoruz. Otobüse gideceksek burada durakta bekleyeceğiz.
Bak ne? Motora bak.
Çıldıracağım. Yani bir şey anlamadık.
Kapat şunu.
Sus ya.
Kapat şunu.
Kapa şunu şuraya bak. Otobüs arabayı nasıl çıkarmışlar lan? Arkadaşlar yani biz gittik geldik bir şey anlamadım ben. Biz bununla aynı sınıftayız sanıyorduk. Aynı sınıfta da değilmişiz. Bu H'de ben G'deyim. Ee, biz otobüsü bekledik on beş yirmi dakikadır. Her neyse işte otobüs gelmedi. Güneşin altına bak, e, beklemek yerine dedik hadi tramvaya binelim. İnşallah tramvay da beleştir yani.
Ananı satayım, arabaya bak.
Ay. Hangi araba? Hiç de bir şeye benzemiyor.
Arabayı çek arabayı.
Arabayı çekemem, arka kamera açılmıyor. Ha çektim.
Zaten tek telefon ters çevir.
<laughs> Tam çektim. Lan. Şimdi liseli olduk. Çok havalı olduğumuz için tramvayla gidiyoruz değil mi Gülüyor? Ya sen ne yürüyen merdiven diyecektim değilmiş. Ee, şimdi biz e, gene tramvayda bekledik. Tramvaydan indik. Şimdi Viaport'un içinden gidecekmişiz herhalde. İçinden mi gideceğiz dışından mı?
İçinden.
İçinden gidiyormuşuz. Bu kadar.
Şey, anneanne baba.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Şu an Venezya'dayız. Gülüye fayansları inceliyor. Arkadaşlar merhaba. Ben eve gelince video çekmeyi unuttum. Çekecektim. Ama unuttum yani, ne yapayım. Şimdi Efe ile makarna yaptık kendimize. Noodle soslu. Afiyet olsun paşam. Şimdi Efe ile bunu yiyoruz.
Şimdi bakın.
Bye. Hadi bye. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi. Söyle.
Hadi kamera olmayın. Video beğenmeyin. Hadi bay bay.
Tezgah lan bu.
Tekrar
Bye.
bye.